Huzurlarınızda, karşınızda Türkiye'de kaliteli kutunun icadı Kadir Kutu. Kutuda en iyisi, en kalitelisi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bu arada bugün gündüz spor dallarında da birinci olduğunu tebrik ediyoruz.
Evet, teşekkürler abi.
Hem tatil hem organizasyon.
Zikir matiğimizi kazandık. Allah'a şükürler olsun.
Değil mi? on numara, yüz, beş bin lira, bir çuval, yüz tane var maşallah.
Bir çuval, bir çuval zikirmatik kazandık.
İyi oldu vallahi.
Evet abi. Allah bereket versin.
Tebrik ediyoruz. Bu arada kaçıncı katılışınız bu fuara?
Buraya ilk, yani bundan önce bizim tabii İstanbul'da olduğumuz için güzel, gayet mütevazi.
İlk. Evet, hoşunuza gitti mi? Nasıl yani sizce ortam? Hem tatil değil mi?
Evet evet gayet mütevazi. Evet, tatil yaptık.
Aile içi değil mi? Herkes ailelerde.
Hepimiz zaten hiç yabancımız yok. Bütün sektör burada hac malzemeleriyle alakalı. Ee, hep abilerimiz, kardeşlerimiz hep, hep bir araya geldik işte. Güzel yani, tatil yapıyoruz. Eğleniyoruz sizlerin sayesinde.
İnşallah çok da bereketli olur. Satış nasıl var?
İnşallah. Bereket versin. Tabii olmaz mı canım ya? Niye olmasın?
Değil mi?
Tabii canım. Allah bereket versin. Herkes zaten hepimiz bir aileyiz yani ama yeni gelen arkadaşlar falan filan ekstralar oldu. Daha da olacak. Bekliyoruz işte.
Değil mi daha da oldu zaten?
Tabii bekliyoruz. Bekliyoruz.
Daha önümüzde uzun günler var, yine devam ediyor inşallah.
Allah'ın izniyle.
İkinci günün başındayız. İnşallah çok daha iyi olur Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. Amin ecmain. Teşekkür ederim.
Tanıştığımıza çok memnun olduk. Her zaman bekliyoruz.
Sağ ol Mülayim abiciğim. İnşallah her zaman abi.
Ulan milli yüzücü ve sporcu ya.
otuz altı saniye abi.
otuz ve rekor kırdı.
Rek- rekor kırdım abi.
Aynen öyle. Her
İkincisinde şeye giremeden, balona giremeden yere düştük.
Parkurdan.
<laughs>
Saygılar sunuyoruz. Takipte kalıyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın, sağ ol.
Bu organizasyonun ilk, tek ve alternatifsizi olduğumuza da inanıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bunu en güzel bir şekilde göstermeye devam edeceğiz. Bugüne kadar gösterdik. Bundan sonra da göstereceğiz. iki bin yirmi beş yılında da bu operasyonu, bu organizasyonu en güzel bir biçimde organize edeceğiz. Gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok.
Bizi takipte kalın. Elif Hac Organizasyon.